Evet, takım güncel itibariyle 25 gol atıp 25 gol yiyen bir takım. Fazla gol sayısı bizim için tabii istenmeyen bir durum. Her teknik adam için, her futbol takımı için istenmeyen bir durum. Günümüz futbolunda, modern futbolda hem hücumu iyi oynayabilmelisiniz, hem de savunmayı iyi yapabilmelisiniz. Hem de söylediğim gibi merkezdeki oyunun kabiliyetini, akışını elinize geçirmelisiniz. Oyunu domine etmelisiniz. Yani ortada, merkezde orta bölümden bahsediyorum. Geldiğimizde de bununla alakalı biraz aksaklıklar gördük tabii, hani savunma anlamında. Biz de son 3-4 tane müsabakada 4 tane gol yedik. Yani şu sevindiriciydi. 13 haftanın üzerine takımımız çok şükür gol yemedi. Toparlanma süreci oyuncuların bu anlamda neler yapabildiklerini gördük. Tabii 8 haftalık bir dönemi geride bıraktık. Fert fert, bireysel, dışarıda nasıl bir kişilikleri, nasıl bir kimlikleri var, saha içinde nasıl kişilikleri, kimlikleri var, sporcu kimliklerinden bahsediyorum. O anlamda bunların hepsini tanıdık ve beraber aslında takım bir ivme kazandı. İnşallah bundan sonraki iki tane müsabakamız var. Olumsuzluk yaşamadan bu iki tane müsabakayı da bitirmek istiyoruz. Yani ikincinin 27 puan olduğu bir ligden bahsediyoruz. Biz 10. sıradayız ama 22 puana sahibiz. Dünkü ilk toplanma günümüzdeki oyuncularımla paylaştığım ilk sözlerimden biri de buydu. 27 puanlı Samsun, o 10. sıradaki Sakarya 22, 5 puan. Bu kadar arada çok sıkışan takım var. Yani 23, 24, 25'li grup ve işte 26'lı 2 Rize, Pendik üstünde de 27. Şimdi hafta sonu pazartesi günü gittiğimiz müsabakada işte o 26 puanlık takımla oynayacağız. O anlamda çok çok önemli. Lig bu anlamda bu sene biraz böyle geçecek gibi. Çünkü artık 5. 8. 10. haftalarda değil. Ligin normal seyrinde 3 hafta, bizim için 2 hafta kaldı. Bu sıkışma belli ki sezon sonuna kadar gidecek. Yani çok büyük oyunu ve skoru domine eden bir takım olmazsa O zaman bu süreç devam edecek. Yani bir dönem bir seri yakalayan takım ligin son 5-6 haftasına girdiğinde çok ciddi avantaj sağlayarak ya ligi ikinci sırada bitirecek ya da o ivmelenmede bazen sallanmalar olduğunda ligi en kötü 7. bitirecek diye düşünüyorum. O anlamda bu süreci bizler iyi geçirmek istiyoruz. Gerçekten pazartesi günü çok çok güzel bir maç. Çok çok değerli, çok çok özel bir maç. Rakip takım için de öyle, bizim için de öyle. Çok çok isteyenin kazanacağı bir maç diye düşünüyorum. İki tane müsabakayı alabileceğimiz maksimum skorla. Bu nedir? 6 puanla. Futbol bu, alamadığında sonuçta biri deplasman, biri içeride oynuyorsun. Maksimumda 4 puanla bitirerek o ilk 7'nin içinde takımı bırakıp insanlara çok daha fazla, çok daha farklı renkler yaşatmak istiyoruz. Tabii ki bütün amacımız bu. TFF Ligi'nin enteresan zorlukları var. Bir şeye kendimizi kaptırıp da gidersek o zaman hayal kırıklıkları da yaşayabiliriz. Ama dediğim gibi bu takımın hedefi her zaman 7, 6, ilk 2 olacaktır. Sadece oraya giderken biraz daha gerçekçi düşünerek ve sağlam temellere oturtturarak kulübü gidersek daha iyi olur hepimiz açısından.
Bravo, kırmızı. Bravo, kırmızı.